İtalya'yı gezmeye Aysma ile devam ediyoruz. Bugün neredeyiz?
Floransa'dayız.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba, iyi seyirler.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, herkes tekrardan kanala hoş geldi.
Geziye devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki de yanımızda bir tane kırmızı şekerle beraber bugün buradayız. Floransa'yı Vespa'mızla beraber turlayacağız. Size de her yeri o şekilde göstereceğiz aslında.
yüz yirmi beşlik bir Vespa Primevera. Bu kanal motosikletsiz olmaz.
Olmaz.
Orada bir anlaşalım. Şimdi bugün ikinci günümüz arkadaşlar, tamam mı? Neden birinci gün çekemedik? Yağmurluydu ve üç saat süren, gezmesi üç saat süren bir Uffuzi Sanat Galerisi, doğru muyum?
Uffizi. Doğrudur.
Uffizi'ye girdik. Keyifliydi gayet ama vlog yapmadık çünkü az evvel dediğim gibi yağmurluydu çünkü. Biz de kapalı bir mekanda dolaştık ama tabii ki oradan sinematikler çektim. Uffuzi nasıl bir yer? Orayı size hepsini göstereceğim. Rönesans dönemindeki çok değerli eserler var. Çok değerli sanatçıların eserleri var. Ben de çok gitmek istiyordum eskiden, gidememişti.
Evet, ben daha önce gidememiştim.
Ee,
Aşırı merak ediyordum. Özellikle Da Vinci'nin, Michelangelo'nun eserlerini çok görmek istiyordum. Ee, aşırı tavsiye ediyoruz. Çok sıra var deniyor gelmeden önce ama biz öğle vakitlerinde bilet sırasına girdik.
yirmi beş dakikada girdik içeri.
E, kesinlikle toplamda e, kafa başı evet yirmi beş euro biletler var.
elli euro verdik. yirmi beş euro. Değdi. Ben çok önemli eserler var çünkü içerisinden. Böyle insanın e, hayata bakış açısını değiştiren, ya bunlar neymiş dedirten böyle önemli eserler gerçekten.
Evet. Nasıl olabilir o dönemde böyle şeyler e, dediğimiz bir yerde aslında kesinlikle gezmeye değer.
Tabii beni tanıyor arkadaşlar. Bir, bir buçuk saat sonra bana gelme, gelmeler başlıyor. Yani hani yeter abi heykel falan güzel oluyorum ama <laughs> yine de çok keyifliydi. Şimdi burası neresi? Buradan başlıyoruz ama söyleyelim.
E, Floransa Katedrali yani Santa Maria Katedrali olarak geçiyor. Çok önemli bir yapının önündeyiz bugün. yüz sene aşan bir sürede tamamlanmış katedralin yapımı.
Aynen. Şimdi birazcık Uffizi'yi izledikten sonra tekrar yine görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.
Heyecanlı mısın kahvaltı için?
Evet, bayağı açım.
Bizi hızlıca götürebilir misin?
Götüreceğim götüreceğim.
Çok iyi kullanıyorsun. Motorcu musun?
Biraz azıcık biliyorum ya. <laughs> Hadi atla hadi.
Var mı tecrüben?
Ver bana. Gel.
Ben hazırım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Burada çok saçma sapan kurallar var ya. Yok bus line, yok taxi line, oralara giremiyorsun filan.
<laughs> Mantıklı değil mi?
Herhalde tutmayacağım, ben süreceğim ha tek elle.
<laughs>
<laughs> O kadar değil daha.
Hayabusa süren onu da yapar diye düşünüyorum.
No.
Kaskımı bağlamadım.
Fena değil ortam, güzel. Floransa sokaklarında da motosiklet sürmek güzel. Allah.
Canım alayım onu.
Aynen, alsan iyi olur. Elimde kaldı bu benim ya. Al al.
Verir misin şuradan?
Al al. <laughs> Evet. Arkadaşlar sokaklar yine Roma gibi dikkat çekici, sanat kokuyor, e, keyifli. Vespa kiralık bin iki yüz kırk altı liraya denk geldi. Hani merak edenler için söyleyeyim. iki bin üç yılının Mayıs ayında bir Vespa kiralamak Floransa'da bin iki yüz lira yapıyor. Trafik var Floransa'da şu anda. Hi. Is it good? Primavera. Yes. Bu çöp kutusu ne dedi adam? <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum.
<laughs>
Klasik klasik bir şeyler de anlayamadım tam. Buradan galiba sağdan gireceğim. Ee, arkadaşlar gençler.
Çocukları ezme.
Vallahi biz bu iş, bu, biz bu yaşta en fazla hayvanat bahçesine gidiyorduk. Çocuklar Floransa'ya gelmiş.
<laughs> Daha ortaokulda Floransa gezisine gelmişler. Böyle şeyleri görünce mutlu oluyoruz tabii.
Aynen. Geçen çok komik bir şey oldu. Şimdi Uffizi'den sahneleri izledik ya. Uffizi'yi gördünüz gayet. Harbiden sanatın son noktası artık yani. Daha ötesi yok. Neyse arkamızda Bak bak çok komik arkadaşlar, iyi dinleyin.
Evet, bunu kesin anlatman <laughs> lazım.
Arkamızdaki Kanada, Kanadalı bir şey vardı, aile. Babayla kızı. Sohbet etmeye başladık işte. Burada insanlar sıcak, ne oldu, ne yaptı, ne bitti falan diye. Dedi ki benim de kızım yeni mezun oldu işte dedi. Ona mezuniyet hediyesi tüm Avrupa'ya dolaşıyor dedi işte. Fransa'ya gideceğiz, İtalya'ya, oraya buraya. <laughs> Aysma'yla birbirimize bakıp <laughs> hayatımızı sorguladık.
Sen mezuniyet hediyesi olarak ne aldın diye sorduk birbirimize.
<laughs> Tabii yurt dışında bir de böyle sıkıntılar var. Başladığın yere geri dönüyorsun kaybolduğun için.
Soldan bulduk.
Arkadaşlar Vespa'ya büyük ilgi var. Neredesin? Vespa'ya büyük ilgi var. Herkes çekiyor bizi. Göstersen insanlara.
Fotoğrafımızı çekiyorlar. Say hi.
Now let's try, wait.
Ah.
It is good. Yes.
Perfect.
<laughs> <laughs> Ben de çok acıktım.
Çok acıktım Eray. <laughs>
Hello. <laughs> Allah of.
Aa, e, iki elinle mi kullansan acaba?
Yok yok hallediyorum da. Ya şimdi burada trafik biraz farklı işliyor arkadaşlar İstanbul'a göre. Bugün bayağı dolaşacağız. Ee, bayağı sahneler izleyeceğiz. Bayağı keyifli olacak. Yani ama İtalya'daki insanlar çok sıcak arkadaşlar. Turistler olsun, İtalyan halkı olsun. Gerçekten keyifliler yani. Bir park yere bakacağım sadece.
Oley. İyi ki adına bakmışım.
Ee, şuraya gireriz biz. Evet geldik aynen.
Fark et bakalım Vespa. Güzel sürüyorsun.
Yani işte fe- fena değil, yeni başladım.
Kaç yıllık tecrüben var?
Daha İtalya'da ilk kez kiraladım. Heves heves.
Belli. <laughs> İlki için bayağı iyisin.
Heves ettim. Bak teker de yapabiliyorum bu arada.
<laughs> Tebrik ederim.
Bir hedefim var işte, bir YouTube kanalı açmak istiyorum. Bakalım tutarsa. Motorlarla ilgili.
Motorlar üzerine mi?
Aynen motorlarla ilgili.
Ne kullanacaksın?
Ya işte kafamda var planlar, şimdi söyleyemem.
Çok heyecanlı. Umarım yaparsın bir gün bu hayalini. <laughs>
Ala Grande'ye geldik. Burada bir kahvaltı yapacağız. Evet arkadaşlar, İtalya'ya özgü bir
Fıstıklı kremalı bir tatlı getirdiler bize ikram olarak.
tatlı.
Tatlılar gerçekten.
Değil mi?
Şimdi hani bizim sipariş vermediğimiz ama geleneksel olan her şeyi bize denetmek <laughs> istiyorlar burada.
<laughs> Evet evet.
Çok tatlılar. Hizmet de çok güzel gerçekten. Şimdi bunu deneyeceğiz bakalım. Sen ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım.
Kes bakalım.
Kesiyorum.
Kes.
Bunlarda yalnız bir şey var. Servis getirmiyorlar arkadaşlar. Eliyle yemeye iteliyorlar insanı. Ben herhalde yapamayacağım bunu çekerken. E, e, batıracağım yoksa ortalığı.
Ver bakalım.
Sen bir dene bakalım. Fena duruyor bu arada. Dene bakalım, seveceğiz mi? Bak böyle gözüküyor. Bayağı akışkan bir kremaya sahip. Nasıl yiyeceğiz peki çatalsız?
Fıstık şöleni değil mi?
Fıstık şöyle yani.
Yorumlarını merak ediyorum.
Abi. Yediğim en iyilerden biri İtalya'ya geldiğimden beri. Dene bakalım.
Deniyorum. Hmm.
Ama diline damağına yapışıyor. O kadar tatlı ki yani. Ben susuzluktan ölecektim az kalsın. Burası tatlı bir mekan. İsmini göstereyim size. Bence buraya bir uğrayın gel gelirseniz. Zaten meydana çok yakın. Ala Grande Cafe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir tabelası var. İçerisi böyle tatlı.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Vay vay vay, söyle bakalım.
<laughs> Günlerdir İtalya'da geziyoruz.
Hmm. Hmm. Tamam.
Her yerde kahvemizi içiyoruz, bir şeyleri deniyoruz.
Hmm. Aynen.
Portakal suyu da söylediğimiz için çok küçük bir kahve içmek istedim. Small böyle. Small'ları bu şekilde. <laughs> Sadece iki euro.
<laughs>
Bir tane bardak gördük. Büyük olanı dört euroydu ve bu kadardı <laughs> bardak.
Aynen. Onu aa bak arkanda arkanda biraz kaysana. Bak şu şu arkadaşlar dört euro.
Bu iki euro. Yani bütün İtalya seyahatiniz boyunca kahve içmek isterseniz sadece Ala Grande'ye gelebilirsiniz.
<laughs> Evet evet.
Tam bir fiyat performans bu konuda.
<laughs> Evet gerçekten. Bu garsonları falan da tatlı.
Ben bayıldım.
Evet evet. Kaldır kaldır kaldır.
Bıçakla yiyeceğim.
Aynen. Güzel, at ağzına.
Bıçakla mı?
Dikkat et.
Yapamam.
Dikkat et, yaparsın.
Çok iyi. Sevdin sen be. Buradan çıkıp Floransa Katedrali'ne gidiyoruz. O zaman ne yapalım?
Gidelim.
Gidelim, hadi gidelim hep beraber. Evet, mekandan çıkış yapıyoruz. Hala Grande'den. Bu arada arkadaşlar hani beni tanıyorsunuz, reklam falan değil yani, biz delikanlı gibi kendi paramızla yemek yemeye geldik. Anlamadım, onlar çok böyle samimi sıcak bir sohbet döndü. Hediye etmek istediler. Biz de kırmadık tabii ki. Aynı zamanda lezzetleri güzel olduğu için sizle paylaşmak istedik. Nereye gidiyoruz?
Floransa Katedrali'ne.
Hadi katedralde görüşürüz. Bye bye. Vespa da fena fena. Akıyor be. Ha?
Parlıyor kırmızısı.
Primevera.
Ateş kırmızısı bunlar. Ateş.
Her sokaktan böyle gözüküyor. Devasa bir yapı. Gerçekten beni ilk Floransa'ya geldiğim andan beri etkileyen en önemli, en dikkat çekici olay oldu şu anda. Ha, bunun arkaya da devam ediyor değil mi? Çok büyük gerçekten.
Evet, gerçekten çok büyük. Biz sokaktan böyle ilk geldiğimizde kafamızı uzattık. Ne var orada acaba deyip böyle çıktığımızda büyülendik.
Aynen, büyüleyici gerçekten.
Çok eski bir yapı.
Çok eski.
Ee, bin iki yüz doksan altı yılında başlanmış.
doksan altı yılında yapımına başlanmış. bin dört yüz otuz altıda bitmiş. Yani neredeyse yüz kırk.
Doğru.
Neredeyse yüz kırk.
Çok uzun sürmüş. Etrafında hep böyle sanatçılar var. Resim yapan, müzik çalan, sokak sanatçıları var.
Katedral ücretsiz, evet.
Katedrale giriş ücretsiz.
Ama arkadaşlar yani size yemin ederim böyle bir şey yok ya. bin iki yüz doksan altı senesinde bak adamlar şimdi vinçle anca zar zor <laughs> bir şeyler yapıyorlar. O senede bu olay nasıl olmuş aklım almıyor. O kadar uzun sürmüş ki bir ara halk yapamayacaklar falan demiş herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, bitmeyen kilise diye adı çıkmış aslında.
Aynen, mimardan mimara geçmiş herhalde olaylar.
Doğru.
Sanatçıdan sanatçıya, biri bitirememiş diğerine falan vermiş, bir şeyler olmuş. Dün mesela bunlar yoktu.
Şimdi
Bugün türemişler burada.
yağmurluydu ya.
Yağmurluydu doğru. Ön, ön tarafına doğru gidiyoruz şu anda. Gelin hep beraber Floransa Katedrali'ni gezelim.
Santa Maria.
Santa Maria.
Şimdi Duomo Meydanı'ndaki Santa Maria Katedrali'nden çıktık. Güzeldi. Nasıl buldun orayı?
Güzel abi, ben beğendim. Ben çok beğendim. Çok üstte konuşacak bir olay değil.
Süper.
Güzel.
Ben
Tarihini merak edenler Google'a yazıp baksın bence. Aşkım at yemek yiyor. <laughs> Tam olarak Duomo meydanındayız arkadaşlar.
değiliz. O orasıydı ya Allah.
<laughs>
Dedim ya Duomo Meydanı'ndan çıkıp geldik diye.
Tamam tamam.
<laughs> Signoria Meydanı'ndayız ya hayatım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu, bu gezi işlerinde bana çok güvenmeyin. <laughs> Benim...
Alt yazı koy buraya.
Evet.
Duomo değil, Signoria Meydanı.
Signoria Meydanı'ndayız. Gördüğünüz gibi saray var bir tane burada.
Bir tane saray.
Vecchio Sarayı, Medusa'nın heykeli falan var bak orada. Heykeller var. Biraz arkada Uffizi var. Meydanı bir...
Ben bilgi vermek istiyorum ya.
Tamam, meydanı bir göster sonra ver. Bir insan geldiğinde buraya neyle karşılaşacak görsünler.
Gel dön. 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 Hızlı dön. Hızlı dön.
Tamam.
Dön bir tur daha dön ya. Şey yapma çok.
Hadi hadi anlat anlat. Anlat bakalım.
<laughs> Vecchio Sarayı, Uffizi Müzesi, Akademia Müzesi bu meydanda. Ee, buradan zaten Vecchio Köprüsü'ne bağlanıyor. Karşı tarafa geçiyorsunuz Floransa'da. Şimdi önemli bir bilgi, bu müzelerin hepsi pazartesi günü kapalı. O yüzden girmek istiyorsanız pazartesi dışında bir gün seçmeniz gerekiyor. Biz o yüzden dün Uffizi'yi ziyaret ettik. Alelacele böyle koşturarak üç saatimizi oraya ayırdık. Uffizi Müzesi'nin önüne geldik. Buradan da e, Vecchio Köprüsü'ne geçip rotamıza devam edeceğiz arkadaşlar.
Görüşürüz. Vespa'nın üzerinde görüşürüz.
Görüşürüz.
Ooh, yeah, I say, yeah, I'm gonna rock it tonight. Break it down. I ain't tired of rock and rollin'. I ain't tired of rock and rollin'. I'll be dancing till the morning. That old music gets me going. Say, hey, yeah, I'm gonna rock it tonight.
Harika bir yerdeyiz. Arkadaşlar herhalde Floransa'nın en iyi yerine geldik bence Vespa'mızla. Bayağı da değdi.
Kesinlikle gelinmesi gereken en önemli yer diye düşünüyorum.
Aynen, buraya kesin gelin. İçiniz böyle harbiden huzur doluyor, rahatlıyorsunuz yani. Michelangelo Tepesi'ne geldik.
Bütün Floransa'yı tepeden görebildiğiniz tek yer.
Harika bir yer.
Evet, harika bir yer. Müzik dinliyoruz burada. Merdivenlerde insanlar oturuyor. Gördüğünüz gibi. Yani yorumsuz aslında bir şey söyleyemiyorum.
Aynen.
<laughs>
Havası çok güzel ve gerçekten tamamen yeşillikler içerisinde böyle her şeyden uzaklaştığınız, keyif aldığınız ve tüm şehri görebildiğiniz bir tepe burası. Yürüyerek herhalde yirmi yirmi beş dakika falan, çok uzun bir yol ama Vespa ile bir beş altı dakikaya geldik.
Evet. Hızlı geldik. Yolları çok güzeldi. Sen çok keyif aldın değil mi?
Bayağı iyiydi. Buraya bence kesinlikle gelin Floransa'ya gelirseniz değer yani.
Evet, yani burada bir içeceğinizi alıp merdivenlerde oturup müzik eşliğinde manzaranın tadını çıkarabilirsiniz.
Aynen. Kesinlikle gezmeye devam.
Devam.
<laughs> Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kameranın yanında teyzeler, önünde de biz varız.
<laughs> Biz varız.
Son durağımız olan Boboli Bahçesi'ne geldik.
Evet, Pitti Sarayı ve Boboli Bahçeleri. Medici ailesinin yaşadığı saray. Hatta Boboli Bahçelerinde Lorenzo Medici yüz on bir araziyi eşine hediye olarak yaptırmış.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Yani eşine yüz on bir dönümlük bir arazide devasa, mükemmel bir bahçe yaptırmış.
Çoğu yere gittik zaten. En baştan şöyle hızlıca bir sayarsak geldik. Duomo Meydanı'nı gezdik.
Oradaki Santa Maria Katedrali'ni, e, Vaftizhane'yi gezdik.
Oradaki kuleyi gösterdik.
Ardından tabii ki oradaki Signoria Meydanı'na gittik.
Oradan bir yürüyüşe çıktık. Signoria Meydanı'na geldik. Signoria Meydanı'ndan Uffizi'ye geçtik.
Evet, Uffizi'yi zaten gezmiştik, onu gösterdik.
Gezdik, Uffizi'yi gösterdik. Uffizi'den çıktık. Venezia Köprüsü.
Ve Gio.
Özür, ya ben bu isim olaylarına çok kötüyüm ya.
<laughs> Olacak, olacak. Ve Gio Köprüsü'ne gittik.
Vecchio Köprüsü'ne gittik. Bir timelapse verdik oradan, yürüdük.
Güzeldi orası da.
Aynen. Gece de çok güzel bu arada. Gece gidin oraya.
Sağlı sollu böyle sağlı sollu kuyumcuların olduğu bir yer.
Aynen.
Ee, <laughs> çok tatlı.
Ondan sonra
Ee, oradan ne yaptık?
Vespa yürüdük.
Evet, Vespa'mızı aldık. Ee, Michelangelo Tepesi'ne çıktık.
Aynen, tepe çok güzeldi. Tepeye kesinlikle gelin.
Kusursuzdu, kusursuzdu gerçekten. Sonra Boboli Bahçelerine geldik.
Boboli Bahçesi'ne de kesin girin bu arada. Biz giremedik, siz girin.
Daha nice güzel ülkelere diyelim mi?
Aynen, daha nice güzel ülkelere diyelim. Herkese buradan izlediği için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. İtalya gezisi sizlerle ve senle çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
O zaman
Görüşürüz.